Tabletlerle ilgili verilen tarihlerin doğru olup olmadığını bilemiyoruz. Fakat durum ne olursa olsun şunu çok iyi biliyoruz ki semavi dinlerin hepsine göre ilk insan Hazreti Adem'dir ve Hazreti Adem bir peygamberdir. İnsanlık camiası her devirde peygamberlerin rehberliğinde Allah'a kulluk etmişlerdir. Bu kulluklarını ve dinlerin bazı emirlerini, yasaklarını veya zikir ve tesbihlerini gelecek nesillere aktarmak suretiyle dinlerine hizmet etmek istemişlerdir. Tablette yazan SubhanAllah da bunlardan birisi olabilir. Bu gibi tabletler dinlerin yanlışlığını veya kopyacılığını değil, onların doğruluğunu, temel esaslarda müşterek olduklarını, dolayısıyla davalarının bir olduğunu göstermektedir. Bu da Allah katında din yalnızca İslam'dır mealindeki ayette ifade edildiği üzere İslam'ın Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gelen bütün peygamberlerin ortak dini ve hak din olduğunu, hepsinin de ilahi menşeli olduğuna dair İslami bilgileri doğrulamaktadır. İnsanlık tarihinde güzel şeyler ifade eden çeşitli tabletler, yazılar bulunmuştur. Bunlardan birisi de Ebla tabletleridir. Ebla tabletleri Kuzey Suriye'de Halep'in güneyinde Tel Mardih kentinde İtalyan arkeolog Paolo Mattia tarafından bin dokuz yüz altmış sekiz yılında elli altı hektarlık alanda bulunmuştur. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında site kazıldığında Mattia Ebla'nın kraliyet arşivlerini de ortaya çıkardı ki bunlar milattan önce iki bin beş yüz iki bin iki yüzlü yıllardan kalmaktaydı. Tabletlerdeki dil Roma Üniversitesi'nde arkeolojik yazı uzmanı olan İtalyan Giovanni Pettitano tarafından çözüldüğünde konunun nedenli önemli olduğu daha da iyi anlaşılmış oldu. Bu sayede Ebla Krallığı'nın ve bu muazzam devlet arşivinin bulunmuş olması artık yalnızca arkeolojik değil, dini çevreleri de ilgilendiren bir konu haline gelmişti. Çünkü tabletlerde Kur'an-ı Kerim'de adı geçen melek Mikail ve Hazreti Davut ile birlikte mücadele eden Saul'un yani Hazreti Talut'un yanı sıra üç ilahi kitapta bahsedilen peygamberlerin ismi geçiyordu. Abraham ismiyle Hazreti İbrahim, Davud'un ismiyle Hazreti Davut ve İsmail ismiyle Hazreti İsmail'in isimleri bu imparatorluğun arşivinde yer almıştı.